Milyonlarca işçinin beklediği asgari ücret zammı tespit komisyonunun toplantısının ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan tarafından açıklandı. Net asgari ücret iki bin yirmi beş yılı için yirmi iki bin yüz dört lira olarak belirlendi. Milyonlarca işçi ve işverenin merakla, heyecanla beklediği yeni asgari ücret tutarı belli oldu. Yeni yıldan itibaren geçerli olacak olan asgari ücret yirmi iki bin yüz dört T L olarak açıklandı. Soralım vatandaşlara, yeni asgari ücret tutarı memnun etti mi? Vatandaş açıklanan tutar sonrası hayal kırıklığı yaşadı. İşçiler tepki gösterse de bir gelişme yaşanmayacağından kaderine razı oluyorlar.
Yaparsan yap yetmiyor. Hele de çocuk okutuyorsan. Yani şu anki konteynerdayız. Yarın kiraya çıktığımız zaman nasıl ödenecek bu? Ben yani yirmi yedi yirmi sekiz civarı bekliyordum. Hadi otuz olsun. Yine en azından bir derdini görürdün. Ama yarın izleyin, her yerde yine zam olacak. Kaşıkla verip kepçeyle alacaklar, yapacak bir şey yok.
yirmi iki bin liraya kira mı ödeyeceksin, ev mi geçindireceksin? He? Bu boşanmalar, bu öldürmeler, bu cinayetler ne, neden oluyor? He? Geçinmemezlikten oluyor, doğru mu? Bak ben gece saat üçte kalk, kalkıyorum. Şimdiye kadar çalışıyorum, şoförlük yapıyorum. Niye? Evime ekmek götürebilmek için. Peki bunlar böyle yapıyorsa biz nasıl evimize ekmek götüreceğiz? En düşüğü bak, en düşüğü yirmi beş bin liradan aşağı olmaması lazımdı. Ne yaptı? Seçim yok, bir şey yok. Sürünün diyor. Bak kendim de oy vermişim AK Parti'ye. Böyle bir şey var mı?
Gerçekten hani Türkiye şartlarına göre bu asgari ücret hiç kimse için yeterli değil.
Ne kadar olmalıydı?
Yani bence e, minimum otuz. Ya anca çünkü kira şeylerini düşünürsek, fiyatlarını düşünürsek diyelim en düşük on bin lira olsa, hadi on beş lirada işte şey olsa, elektriktir, doğalgazı on beş, geriye kalıyor on beş. Gene yetmez ama yine de minimum otuz olması gerekiyor yani. E, asgari ücretin düşük olması konusunda gerçekten hayal kırıklığına uğradım.
Ben en az yirmi beş bekliyordum. Beni üzdü ya biraz. Çünkü asgari ücretle yazın çalışıyordum ben fabrikada falan.
Vallahi asgari ücret çok az oldu. yirmi sekiz bin bekleniyordu, yirmi iki bin söylediler. Açıkçası çok az bir fiyat söylediler ya. yirmi sekiz ya da yirmi yedi olsa çok iyi olurdu.
Özellikle Malatya'mızda deprem bölgesi bir şehiriz. on beş yirmi bin liralık yani kira olan bir şehirde yani ne kadar iyi olabilir ki?